Getirdin mi Maviş'e de kaşık babası?
Ah Maviş, bu kaşıktan ye.
Al ver onu.
Maviş bu kaşıktan ye.
Al Maviş. Maviş. Hadi sen buradan ye annem. Al ben sana koyayım böyle. Al. Maviş gel sen bu kaşıktan ye.
Şöyle yapalım. Tamam canım, o da Maviş'in kaşığı olsun.
E, anneciğim senin kaşığın var ya.
Senin kaşığın bu. Bu da Maviş'in kaşığı olsun. Bırak. Tamam, bu, bu kaşığı alalım biz. Böyle koyalım. E canım senin kaşığın burada işte.
Tamam hadi sen ye anneciğim.
İki kaşıkla mı yiyeceksin kızım?
Al annem ben sana koyayım getir. Getir getir getir. Maviş yemesin getir.
Tamam, ben başka bir kaşık getireyim mi Maviş'e?
Onu da alır.
Dur ben başka bir kaşık getireyim abi.
Tamam baba kaşık getiriyor. Otur sen. Otur. Maviş sen şurada dur şımarma.